Merhabalar arkadaşlar, Python'a giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sözlükleri göreceğiz. Şimdiye kadar stringleri gördük, sayıları, listeleri, tuple'ları gördük, dosya işlemlerini işledik. Şimdi sırada başka çok önemli bir veri tipi olan sözlükler var. Öncelikle sözlük nedir? Sözlük kelimeleri ve o kelimelerin karşılıklarını bulunduran bir kapsamdır. Şimdi gelin bir sözlük tanımlayalım. Sözlük 1 eşittir kelime 1 karşılık 1 virgül kelime 2 karşılık 2. Böyle böyle gider ve kapatırız. Sözlüğün yapısı bu şekilde. Mesela ben İngilizce Türkçe sayılar sözlüğü yapayım. Şurayı siliyorum, içini siliyorum. Diyorum ne olsun? 1 1 2 2 3'te bırakalım. 3. Bu kadar. Şimdi to'nun anlamını yani karşılığını yazdıralım. Print sözlük 1, sözlüğümüzü yazdık. Index gibi bunu da yazacağız. Yani burada neydi? To'ydu. String olduğu için tırnak işareti kullanacağız tekrardan. To kapatıyorum. Parantezi kapatıyorum. Çalıştırıyorum. To'nun anlamını yazdırdı. Ayrıca boş bir sözlük de tanımlayabiliriz. Mesela şurada boş bir sözlük tanımlayalım. Boş sözlük eşittir bu. Sonra bunu print etmek istersek direkt sözlüğü tek şey yapalım. Boş sözlük. Şunu da yorum satırıyla işlevsizleştirelim. Sadece boş sözlüğü böyle yazdırdı. Şu kısmı siliyorum. Şuradan yorum satırını kaldırıyorum. Peki bu sözlüğün uzunluğunu nasıl yazdırırız? Şuraya len yazıyorum. Tabii şunu silmem gerek. Len sözlük 1. 1, 2 ve 3 sonucu vermesi lazım. Gördüğünüz gibi 3. Bunu böyle yaptığımız gibi arkadaşlar daha rahat olma açısından şöyle de yapabilirsiniz. Atıyorum şuradan yine virgül deyip for 4 diyebiliriz. Daha şık bir görünüm açısından. Yine çalışıyor mu diye bakalım. For yazalım hatta. Burada len'i silmemiz gerekiyor.
Buraya koymayı unuttuk. 4. Şimdi ben kelimeler ve karşılıklarını string olarak yazdım ama bunları herhangi bir veri tipi olarak yazabilirsiniz. Hatta karşılıkları liste bile olabilir. Mesela nasıl yapalım? Şunu da siliyorum. Şurayı siliyorum. Ne olsun? Ali Yılmaz olsun. Liste yapalım. 190, 80, 32. Boyu, kilosu, yaşı yani. Virgül. Kim olsun? Veli Yıldırım olsun. Bu da 1.95, 100, 25. Buradan sonra direkt kendisi bu satırın burasını alıyor zaten. O çok güzel bir özellik. Bir de kadın biri olsun. Ayşe Yıldız 1.65, 40, 22. Burada da sözlüğü kapatıyorum. Peki bunu nasıl yazdırabiliriz? Mesela şurada Veli Yıldırım'ı yazdıralım. 195, 125. Burada şuraya sadece 0 yazarak sadece boyunu, yani şurada Veli Yıldırım'ın ilk elemanı 0. indeksteki eleman olduğu için 195'i bu şekilde yazdırabiliriz. Peki ayrıca sözlük içinde sözlük de yapabilirdik. Mesela şunları şu şekilde dönüştüreceğim. Boy 190, kilo 80, yaş 32. Böyle bir sözlük oluşturduk. Aynısını şuraya yapalım. Şuradan kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Neydi? 195'ti. 100'dü sanırsam. Burası da 25'ti. Aynısını buraya da yapıyorum. 165'ti. 40'tı ve 22 idi. Şimdi şuraya 0 yerine boy yazıyorum. Çift tırnak içinde. Veli Yıldırım'ın boyunu nasıl yazdırıyoruz? Bu şekilde. Ali Yılmaz'ın boyunu yazdıralım. Ya da Ali Yılmaz'ın kilosunu yazdıralım. 80 kilo. Ayşe Yılmaz'ın da, pardon, Ayşe Yıldız'ın da yaşını yazdıralım. 22. Peki bir sözlüğe nasıl öğe ekleyebiliyoruz? Mesela bu şekilde bir sözlük var ama daha sade bir sözlük yapalım. Nasıl olsun? Bunları siliyorum. Boş bir sözlük olsun. Şurayı silelim. Normalde print sözlük 1 dediğimde şu şekilde boş bir sözlük yazdırıyor. Ben bu sözlüğe eleman eklemek istiyorum. Mesela sözlük 1 One diyorum. Eşittir 1. Bunu yaptığım zaman şu kelimenin karşılığı şu olacak şekilde sözlüğümü eklemiş oldum. Çalıştırayım. One 1. Peki sözlük 1 one yani aynı kelime eşittir 1 desem, direkt böyle değiştirsem bu sefer de one eşittir 1 olur. Böylelikle de kelimenin karşılığını değiştirebiliyoruz. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.